Aslı aşkım ne yapıyorsun ya burada?
Ay dosyaları taşıyacağım Kerem.
Ya aşkım sen kızsın ya, bu dosyaları kaşıyamazsın sen. Allah Allah, gücün yetmez.
Ay ne diyorsun sen be? Terbiyesize bak. Allah Allah, kızım diye taşıyamaz mıymışım yani? Kızlar güçsüz mü oluyor Kerem Efendi?
Aslı dur, sakin ol, niye vuruyorsun ya? Allah Allah, kafayı mı yedin sen?
Ay mis gibi de taşırım işte. Senin yardımına ihtiyacım yok.
Ya aha, kadınlar işte ya. Habire böylesiniz. Hep duygusal düşünüyorsunuz. Bizim gibi mantıklı düşünemiyorsunuz. Ama erkekler olmasa ooo görürdük sizi.
Ay anladım. Yani biz duygusal salaklar, siz mantıklı akıllılarsınız. Öyle mi?
Hayır hayır, yani öyle de demedim ama şey biraz da öyle gibi.
Benimle bu öğle yemeğinde parkurda buluş Kerem. Görüşeceğiz seninle.
Ne parkur mu? Ne alaka ya? Hay Allah.
Evet Kerem Bey, hoş geldin bakalım.
Aslı ne oluyor burada ya? Bu da ne böyle? Allah Allah, sen beni niye buraya çağırdın ki?
Antrenman sahasında engelli parkur yarışması yapacağız. Sen erkeksin, mantıklısın, güçlüsün. Bense kadınım, duygusalım, zayıfım. Görelim bakalım kim kazanacak.
Ya Aslı <laughs> ya ciddiye almadın gerçekten bunu değil mi ya? <laughs> Ya bir dakika, biz sevgiliyiz. Kavga etmeyelim şimdi.
Hayır hayır, çok ciddiyim. Şartlar şu. Kaybeden kazananın yirmi dört saat boyunca dediği her şeyi yapar. İtiraz yok.
Ne yani? <laughs> Şimdi kaybeden kazananın yirmi dört saat boyunca kölesi mi olacak yani?
Yani evet, öyle de denebilir.
Oho, siz kadınları anlamak imkansız. Zaten bu yarışmayı yüzde yüz kaybedeceksin. Ne anlamı var ki?
Vallahi Kerem abi, yani bence o kadar özgüvenli konuşma.
Evet evet Kerem, Aslı her gün spor yapıyor. Sense yıllardır spor yapmadın.
Spor yapmasam ne olacak ya, ben erkeğim. Bir kadına yenilmem.
Ay şuna bak, kadınları nasıl da kolay basit görüyor. Aslı göster kızım şuna gücünü.
Vallahi bence Aslı polis kazanacak. Kerem, üzgünüm ama bu sefer yanında değilim.
Ne yani ya, İnsanlar gerçekten Aslı'nın kazanacağını mı düşünüyor? İnanmıyorum.
Bugün bir erkek gibi kaybedeceksin Kerem. Gel bakalım. <laughs>
Evet, yarışmacılarımızın yerleri hazır. Bu parkuru bitireceksiniz. Bitiren kazanır. Önce engelli çapraz engelleri aşacaksınız. Sonra da lavın içine düşmeden engeli aşmanız lazım. Sonra alt üst ve iple beraber ağaca tırmanacaksınız. Ağaçtan indikten sonra ise su dolu havuzumuzun içinden yüzeceksiniz. Tabii o da engelli. Sonra ise atış testi. Bakalım hanginiz daha iyi atış yapacak?
Çok basit, merak etmeyin. Bu yarış bende.
Göreceğiz bakalım Kerem, göreceğiz. Kaybedeceksin.
Arkadaşlar sizce bu yarışı kim kazanır? Ben mi Aslı mı? Yorumlara yazın ya. Gösterelim şu Aslı'ya gününü. Allah Allah.
Ay bence kadınları bu kadar düşük gören Kerem'e gösterelim asıl gücünü. Kim Kazanır yorumlara yazın. Göstereceğim ben Kerem'e gününü.
O zaman üç, iki, bir, başla!
İşin bitti senin Kerem komiser. <laughs>
Ulan bu neymiş böyle ya? Kıza bak, tazı gibi koşuyor. Lan Aslı sen bu kadar hızlı mıydın? Ne zamandır bu kadar hızlısın ya, göstereceğim ama ben sana. Şuna bak, parkuru bitirdi. Hı, Allah yandım anam.
Ay Kerem inanmıyorum ya, hiç güleceğim yoktu. Şuna bak nasıl dayandı. <laughs>
Ulan yandım ya. Göstereceğim ben ama sana Aslı, göstereceğim. Bekle kızım, geliyorum, görürsün sen. Hı.
Hop Keremciğim ben ağacı da bitirdim. Hadi sana kolay gelsin. Bye.
Ulan şuna bak, maymun gibi. Allah Allah. Her yere tırmanıyor. Şuna bak, balık gibi de yüzüyor. Ulan bu Aslı ne kadar geliştirmiş kendini ya. Benim hiç haberim yoktu bu kızın bu kadar geliştiğinden. Hay Allah, yoksa yine kıza kaybedeceğiz galiba.
Ay hadi Kerem hadi. Seni bekliyorum burada. Tırman hadi ağaca.
Aslı dalga mı geçiyorsun sen benimle ya, Allah Allah. Tamam tırmanıyorum şimdi. Görürsün sen, yetişeceğim sana. Nasıl olsa yetişeceğim.
Aynen aynen. Bir yerlerde yanıp kül olmazsan yetişirsin. <laughs>
Bekle sen bekle. Göreceksin. Bu halafların hepsini yedireceğim sana, görürsün sen.
Ay inşallah vallahi canım ya. Bu gidişle sen bana hiçbir şey yediremeyecek gibi duruyorsun.
Hı, işte geliyorum. Çıkıyorum şimdi.
Ay Kerem inanmıyorum, ne yapıyorsun sen? Çıksana şuraya. Allah Allah.
Yok yok, bu işte bir gariplik var. Eski bu ip, eski eski. Bir şeyler var bunda ya.
<laughs> Komiserim, ip yeni yeni, merak etmeyin, biz yeni taktık.
Ay evet Kerem ağlama artık. Ben daha yeni tırmandım oraya. Hadi ya.
Problem de orada zaten Aslı. Sen çıkarken kesin bir şey yaptın bu ipe. Tırmanamıyorum. Of, oh, çok yoruldum ben ya.
Ay Kerem saatlerce seni bekleyemeyeceğim tatlım. Ben bitiriyorum yarışı. Hadi bye.
Sen git git, ben sana yetişirim zaten. Sen kadınsın, yavaşsındır şimdi.
Ay şapşala bak ya, yenildiğini hala daha kabullenmiyor. Neyse yarışmayı bitireceğiz artık. En sonunda yenildiğinde kabullenir.
Hı, ulan ya, ben ne ara bu kadar güçsüzleştim. Spor yapmaya yapmaya valla böcek gibi bir şey olmuşum ben. Altı üstü bir ipe tırmanacağız ama tırmanamıyorum.
Ay Keremcim üzgünüm. Bu ok sana geliyor. Hop.
Ve inanamıyorum, tam on ikiden ucu ucuna. Ve Aslı polis yarışmayı kazandı. Kazanan Aslı polis.
Evet Keremcim inebilirsin. Artık ben kazandım. Resmi olarak kazandım.
Ama ama bu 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 sayılmaz mı?
Aa, neden canım, haksızlık mıydı yoksa? Yoksa kadınlar gerçekten zayıf mı? Bir erkek bir kadını her zaman yener mi diyordun sen, ne diyordun, bir şeyler diyordun. Hatırlayamadım Kerem.
Ee, şey diyordum ben şey. Ee.
Hadi canım benim hadi. İn oradan. yirmi dört saat bana aitsin Kerem Kerem Bey hazır ol. Kölem oldun benim.
Köle falan ayıp oluyor yalnız Aslı. Ben buradan inemiyorum. Kaldım ben böyle, yardım edin.
Tamam tamam Kerem komiser, ben seni seve seve indiririm. Sonra da zaten Aslı'nın istediğini yapacaksın. <laughs>
Ulan iddiayı da kaybettik. Kimseye görünmeden çıkayım şuradan. Yakalarlarsa emir verecekler. Hı? Olamaz, burada beni bekliyorlar. Aslı.
Kerem canım hoş geldin. Bir yere mi gidiyordun yoksa?
Yok canım ya, senin yanına geliyordum. Bir şeye ihtiyacın var mı diye soracaktım.
Ay olmaz mı canım benim, var tabii ki. Senden isteyeceğim bir sürü şey var.
Oh Kerem komiser geçmiş olsun valla. <laughs>
Sonuçta iddiayı kaybettin. İlk görevin başlıyor Kerem. Hazır mısın?
Aslında hazır değilim ya. Hazır olduğumda gelsem olur mu?
Hayır canım benim. İlk başta ilk görevini yapmaya hazırsın. Yapacak bir şey yok. Hazır olmasan da yapacaksın.
Of ya, tamam, ne yapacağım? Yemek falan mı ısmarlamam lazım? He?
Hayır tatlım. Bugün beni özel bir yere götüreceksin.
Tamam ya, nereye gideceğiz? He? Restorana falan mı?
Hayır, beni güzellik salonuna götüreceksin.
Ne? İyi de sen zaten çok güzelsin. Ne güzellik salonu ya. Hiç gerek yok Aslı bence.
<laughs> Ay biliyorum canım, ben zaten çok güzelim de sen de iyisin. Senin için gideceğiz güzellik salonuna.
Ne? Ben mi? Saçmalama Aslı, ne yapacağım ben güzellik salonunda? Erkeğim ben.
Ay yarışmada gördük erkekliğini. Yürü Kerem. Şimdi sen gideceksin. Makyaj yaptıracaksın. Kaş, kirpik, fondöten, allık, tam paket. Her şeyi yaptıracağız sana.
Komiserim bu harika olacak. Sizi öyle görmek için sabırsızlanıyorum.
Aslı yalvarırım, saçmalama, başka bir şey iste ya. Ne olursun.
Ay canım, üç tane randevun var. Yani anlaşma anlaşmadır. İtiraz yok dedik. Yürü bakalım.
Ulan işte şimdi ayvayı yedik. Herkes benimle dalga geçecek. Herkes.
Geç bakalım Kerem Efendi, geç.
Ya Aslı, hala daha geri dönemeyiz bu fikrimizden.
Ay yok yok, bence harika bir fikir. Geç bakalım. Ay Kerem Bey hoş geldiniz. Siz Kerem Bey olmalısınız. İlk erkek müşterim.
Ya evet ama aslında burada bir yanlış anlaşılma var. Yani aslında ben makyaj falan istemiyorum yani, erkek adamım ben.
Ay Sedef Hanım, gerçekten çok heyecanlıyız. Yani Kerem Bey'e özel bir makyaj istiyorum. Göz alıcı, çarpıcı olsun. Oh, bırakın bana aslanım. Oturun bakalım Kerem Bey. Size güzel bir makyaj yapayım.
Ya nereden çıktı bu ya? Ulan delikanlı adamız biz. Ya şu halimize bak, ne hallere düştük. Ulan keşke spor yapsaydım ya. Evde oturup spor yapmazsam düşeceğim durum bu işte. Ah Kerem ah, sen nasıl bir dangalak oldun.
Hadi bakalım Keremcim. İddiayı kaybettin. Geç şimdi o koltuğa.
Yapacak bir şey yok. İddiayı kaybettik. Geçeceğiz artık, ne yapalım?
Ve tada! İşte bu.
Harika oldunuz Kerem Bey. Işıldıyorsunuz resmen.
Lan bu ne, ne hale getirdiniz beni? Maymun gibi olmuşum. Tipime bak.
Ay Kerem inanmıyorum, bu ne böyle? <laughs> Ay ya şuna bak, ne kadar güzel olmuşsun.
Ya ne yaptınız bana ya? Silin şunları çabuk, temizleyin. Ben böyle insan içine falan çıkamam yani. Allah Allah ya. Palyaçoya çevirmişsiniz beni.
Ay Kerem Bey merak etmeyin. Siz de alışırsınız bu duruma. Bence gayet güzel oldu. Ay bence de bence de. Ben çok beğendim yani Keremcim.
Ben de bayıldım. Ulan şuna bak ya. Ben böyle dışarı falan çıkmam yani Aslı. Yani tamam iddiaya girdik, kaybettim falan ama olsun.
Ay öyle bir şey yok canım. yirmi dört saat boyunca ben ne istersem o oluyor. Sen de bütün gün böyle gezeceksin. Bu makyajı silmek yok.
Ya Aslı tamam da insanlar bana ne der? Ben koskoca Kerem komiserim. Böyle çıkarsam rezil olurum.
Ay vallahi hiç umurumda değil Kerem. Yürü şimdi. Gidiyoruz.
Ulan şu düştüğümüz hallere bak ya. Şuna bak. Ulan ya.
Yürü bakalım Kerem. Sahile gidiyoruz.
Ya Aslı şehirdeki herkes burada. Beni böyle görmesinler. Boş ver, gel geri dönelim.
Ay canım zaten tam olarak herkes burada olduğu için buraya geldik.
Ya Aslı tamam kölen olacağız dedik de beni rezil etmene gerek yoktu.
Ay senden istediğim bir şeyler var Keremcim. Merak etme. O yüzden geldik buraya. Seni göstermek için değil.
Ula aşkım şuraya bak. Kerem komisere bak, kadın gibi olmuş.
Ulan suratındaki makyaja bak aşkım. Vallahi benden çok makyaj yapmış. Şuna bak ya.
Valla doğru diyorsun aşkım ya. Şuna bak, top olmuş ya. Hey dostum, şu senin kardeşin Kerem değil mi?
He, lan Kerem mi o? Yok yok ya, benim böyle kardeşim olamaz yani. Makyaj yapan kardeş mi olur? Benim kardeşim falan değil bu.
Vallahi ben ona benzettim. Kerem komiser değil miydi senin kardeşin? Delikanlı adamdı. Artık değil galiba. <laughs>
Ulan Kerem, rezil ettin bizi. Ulan ne yaptığını sanıyor bu?
Ulan şuraya bak, herkes bize bakıyor sahildeki. Aslı neden getirdin beni buraya ya?
Şimdi herkesin ortasında yüksek sesle herkesin duyacağı bir şekilde Aslı'yı çok seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum diye bağıracaksın.
Ne? Ne diyorsun Aslı? Saçmalama.
Duydun hadi Keremcim, bekliyorum hadi.
Yok yok Aslı saçmalama, sen kafayı yedin iyice. Ben bunu yapamam, olmaz öyle şey.
Ay Kerem sen demiyor muydun kadınlar abartır erkekler mantıklıdır diye? Şimdi sıra sende, cesaretini göster bakalım.
Of ya of, tamam çıkıyorum şimdi herkesin ortasına. Ulan Aslı beni düşürdüğün hallere bak. Nasıl kaybettim ben o yarışmayı, nasıl? Hey herkes bana baksın, size diyorum, söylemem gereken bir şey var. Ulan bu Kerem komiser ne yapıyor ya, şuna bak aşkım, makyaj yapmış, maymuna benzemiş.
Ay harbiden ya, neden böyle bir şey yapmış Kerem komiser? Aa İnanmıyorum.
Tövbe tövbe. Namusumuz gitti. Allah Allah. Bu ne Kerem komiser? Rezillik bu. Arkadaşlar ben Aslı'yı çok seviyorum.
Daha yüksek, daha yüksek Kerem.
Aslı'yı çok seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum. Vay helal olsun kardeşim be. Helal olsun be. Aşk böyle olur işte.
Ulan aşkım şuraya bak, ne kadar romantik. Senin gibi romantik değil en azından adam. En azından romantik romantik şeyler yapıyor. Sen hiç böyle şeyler yapmıyorsun.
Valla yapmam tabi aşkım. Şuna bak. Ben buna benziyor muyum? Böyle bir yumuşak adam olsaydım yapardım. Şimdi benim canımı sıkma. Git eve yemek yap. Benim karnım acıktı.
Valla doğru söylüyorsun aşkım. Ben hemen gidip yemeğini yapıyorum senin. Aşkım. Ay inanmıyorum Kerem. Bunu gerçekten söylüyor musun? İnanmıyorum.
Evet Aslı, dün çok aptalca şeyler söyledim sana. Yani gerçekten sen çok güçlü ve yetenekli birisisin. Seninle gerçekten evlenmek istiyorum ama lütfen bu makyajı sildireyim önce. Böyle evlenmeyelim yani.
<laughs> Tamam tamam anlaştık. Ama önce bir fotoğraf çekilelim. Bu halini hep hatırlayalım.
Hayır ya, hatırlamasak da olurdu bence. Herkes unutsa daha iyi olurdu.
Üzgünüm Kerem ama bunu kimsenin unutacağını sanmıyorum. <laughs>
Maalesef ben de sanmıyorum. Herkes hatırlar bunu. Şu halime bak. Of ya of, ne hallere düştüm ben, ne hallere.